Selam arkadaşlar, bugün sizlere Hamster Kombat günlük şifreyi göstereceğim. Hemen şöyle göstereyim. Bakın galeriye geliyorum. Buradan bunu şöyle yapıyorum. Siz de görün. Şifremiz Ledger. Hani yapamayanlar şöyle yapsın. Bakın kısa hani nokta olanlar var ya, nokta olanlara bir kez basıyorsunuz. Uzun olanlara basılı tutuyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Klavye falan yok. Olay bu. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi bakın bir kere bastım. Bir kere uzun basılı tuttum. İki kere hızlı bastım. R harfimiz geldi. Bir kez bastım. E harfimiz geldi. Bir kez uzun bastım ve iki kez tıkladım ekrana. D harfimiz geldi. Ondan sonra bir kez, ana yanlış yaptım. Hemen şuraya yapayım. Bir uzun. Normalde ben E yaptım. G yapmam lazımdı. Ben E yaptım yanlışlıkla. Tekrar aynı yere geleyim. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Size şey yaptım. E harfi E D'yi yapayım şu an. Bir uzun, bir kısa, bir kısa. Şimdi G'ye geldim. Tekrar aynı yere. Uzun, uzun, kısa. Bakın G geldi. Bir kısa E. Ondan sonra en altta da bir kısa, bir uzun, bir kısa. Şifremiz bu. Aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Telegram kanalım açıklama kısmında bulunuyor. Oraya da gelebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.